Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Ee, bugün yaptığım bir map'i tanıtacağım. İçinde bir sürü şey var. Hmm, adı nedir? Minigame. Şunu atalım. Her neyse ya. Ee, spleef var, parkur var, satranç, P V P arena, mob arena, dart var. Kendi uydurduğum oyun. Güzel. Ee, Spleef'i deneyelim. Böyle şık, güzel bir şeye benziyor. Hemen Game Mode Survivor'a geçeyim ben de. Ee, gayet güzel bir tasarım. Bu arada texture pack'im ee, Sparks Craft e, kullanıyorum. Zor oyunda single oynayabilirsiniz. İsterseniz bir deneyeyim. E, çünkü amacınız iskeletleri düşürmek. Gördüğünüz gibi hemen düştüm. <laughs> Kazmayayım. Bir kez daha deneyeyim. Böyle iskeletler ışınlanır. Onları amacınız öldürmek. Reset'e basarsanız resetlenir böyle. Birazcık lag yaratır ama gayet güzel bir sistem. Böyle. Kürekle de vurabilirsiniz. Kartopu da verdim. Onlarla da vurabilirsiniz. Öldüm. Ee, böyle. Hemen resetleyeyim gidip. İskeletler ancak yeni bir oyuna başladığınızda şey yaparsınız. Ee, yok edebilirsiniz. Normalde orada öyle kalır. Parkurum var. Oynayayım. Kısa bir parkur. Ee, bu arada bu ilk videom. Batuhan'ın oyun keyfinin. Ee, büyük ihtimal seriler gelir. Serverlarda seriler çekebilirim. Ee, öyle. Güzel. Her neyse ben <laughs> zorlandım. Böyle çit parkuru var. Burada bir tane redstone sistemi var. Buradan atlıyorsunuz. Hemen şuradan şuraya geçmeye çalışıyorsunuz. Bu çok basit. Ruh kumu var. Amacınız bunda e, doğru düzgün atlamak. Bitire basarsanız biter. Satranç var. Ben bir yerde görmüştüm. Çok sevdim. Ben, ben niye yapamayayım dedim ve yaptım.
Ee, başlata basarsanız elinize gördüğünüz gibi bir tane kılıç gelir. Satranç kılıcı. Bu kılıç buradaki her şeyi tek vuruşta öldürebilir. Ee, satranç sırasını bilmiyorsanız şu kale, e, o at vurdum, fil, şah, vezir, yine fil, yine at, yine şey, kale. En öndekiler şey, piyon. Ee, hareket edemez bunlar. Bunları ittirerek oynarsınız böyle. Güzel. Ee, sonra şurada kurallar var. Basarsanız kurallarınızı öğrenirsiniz. Ee, puan ekleyin olayı var. Mesela ben kazandım, kendime bir puan eklerim. Ama yanlışlıkla eklediysem buradan puan kırarım. Ya da çok fazla puan ekledim ve kırmak uzun sürer diye resete basabilirsiniz. Ya da direkt her şeyi yok etmek için. Böyle. Ee, geri gidelim. Ee, P V P arenamız var. Böyle Blue Team, Red Team var. Blue Team'de hemen doyalım. Şimdi burada kit olayı var. Asıl, asıl güzel kit yukarıda yaptım ben. Bu parkur tamamlarsanız yukarıda çok güzel bir kitap sahip oluyorsunuz. Onu en sonunda gösteririm. Ee, mavi takımda kitinizi buradan seçebilirsiniz. Tank ve savaşçı var. Savaşçı böyle, tank böyle. Ee, diğer kırmızı takım için de aynı şey uygun. Geçerli. Ee, savaşçı falan. Ama bunun bir tek parkuru değişik. Böyle böyle gidiyorsunuz bunda. Öyle yine güzel kit var. Güzel kiti ben göstereyim. Her, göstereyim bari. Böyle bu efektler gelir. Bir dakika, Game Mode Creator'a geçiyorum. Bu efektler gelir. Diamond set çıkar. <clears throat> Yay gelir. Golden Apple falan gelir. Böyle şu etrafımı hiç World Edit, Modus türü şeyler kullanmadan yaptım. Böyle şık tasarımlar yaptım. Ee, ancak ölerek geri gidebilirsiniz. Ee, buradan çıkabilirsiniz. Mob arenam var. Ee, bir dakika bakayım ayarlara. Normalde. Başlığa basarsanız elinize bir kılıç, bir yay gelir. Buradan bedava ok al olayı var. Buna basarsanız size ok gelir. Bunları öldürdünüz diyelim.
Ama artık bu kadar, bunlar o kadar basit geliyor ki öldürmekten sıkılıyorsunuz. Boss çıkart olayı var. Boss'un adı uzaylı. Kafasına bir tane cam taktım. İsterseniz bir kere yüzleşelim. Hmm, zor oluyor gerçekten. Canını falan da yirmi otuz can yükselttim. Gördüğünüz gibi sizi iki vuruşta öldürebilir. Çok güçlü. Ee, hemen yenileyim şunu. Bir de onun tarafından öldürürsen şurada uzaylı tarafından öldürüldü yazar. Benim ismim kırmızı yazmasının sebebi şey. Ee, ben benim admin diye bir kulübüm var. Şey. Scoreboard. Sonra dart var. Bu benim uydurduğum bir oyun. Okunuzla vurursunuz. Ee, mesela elli puan. Tabi normalde baş dönmesi de veriyor size. Gider alırsınız öyle. Mesela ben şimdi yirmi beş puanlık vurdum. Ee, öyle. Güzel. Geriye basalım. Ee, bu kadardı. Ee, bir de bugün benim bir arkadaşım doğum günü. Ee, doğum gününe gidemedim. Onun doğum gününü şimdi kutlamak istiyorum. O, o arkadaşım kendini biliyor. Doğum günü kutlu olsun. Ee, e, böyle. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.